Minitab ile korelasyon örneklerinin çözümüne geçiyoruz. Sektörel olarak örnekleri buldum arkadaşlar. Bu örnekleri birlikte çözeceğiz. Evet, Minitab ile korelasyon analizinin çözüm örneklerine başlayalım. Örneğimiz şöyle. Bir markette ürünler için raflarda ayrılan santimetre, raftaki ayrılan miktar, yer, yani ölçüp ne kadar yer ayrılıyor ürüne marketin rafında. Onları ölçmüşler ve o ürünlerin haftalık satış miktarını da belirlemişler. Yani market rafında ürüne ayrılan raf uzunluğu ile ürünün haftalık satış miktarı arasındaki ilişkinin analizinin yapılması isteniyor bizden. Evet, buraya yazalım şimdi. Raf uzunluğu, ürün satış diyoruz. Ürün satış miktarı diyoruz. Evet. Şimdi şunu da büyüteyim. Evet. Raf uzunluklarına giriyoruz. Evet. 5'er santimlik ayrılan uzunluklar var. 5, 5, 5, 10, 10, 10, 15, 15, 15, 20, 20, 20. Evet, bu şekilde raf uzunluklarını girdik. Bu ürünlerin satış miktarları 1,6, yani satışından elde edilen para 2,2, 1,4, 1,9, 2,4, 2,6, 2,3, 2,7, 2,8, 2,6, 2,9, 3,1. Evet, bu şekilde o ürüne ayrılan raf uzunluğu ile o ürünün haftalık satışından elde edilen kar olarak bunları yazdık. Stat, tipik bir korelasyon analizi, aradaki ilişkiyi bulacağız. Acaba ürüne ayrılan, rafta ayrılan yer ile ürünün satışı arasında bir ilişki var mı? Evet. Şurada görmüş olduğunuz gibi verilerimiz çıktı. Raf uzunluğunu ve ürün satışını yolluyorum bu tarafa, sağ tarafa. OK'ye basıyorum. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi korelasyon analizimiz tamamlandı. Korelasyon analizimizde hatırlayın geçen videolardan 5 tane çıkarım elde etmemiz lazım. 1. Onlara başlayalım. 1. Korelasyon katsayısı 0,83. 2. Kuvvetli bir korelasyon. Neden? 1'e yakın. 3. Pozitif bir korelasyon. Evet, gördüğünüz gibi işareti pozitif, pozitif, negatif bir işaret yok. 4. Anlamlı mı bu ilişki? Evet, anlamlı bir ilişki var. P değeri 0.05'ten küçük olduğu için. Evet, bu şekilde bu 5 tane çıkarımı korelasyon analizi sonucunda elde etmiş oluyoruz. O zaman söyleyelim, ne kaldı? Yorum kaldı geriye. Baştan söyleyip yorumla birlikte tamamlamış olalım. Markette ürün için ayrılan raf uzunluğu ile ürün satışı arasındaki ilişkinin korelasyon katsayısı 0,83'tür. Bu korelasyon kuvvetli, pozitif ve anlamlı bir korelasyondur. Markette ürün için ayrılan raf uzunluğu arttıkça ürün satışı da artar. Ürün satışı arttıkça ürün için ayrılan raf uzunluğu da artar. Ürün için ayrılan raf uzunluğu azaldıkça ürün satışı azalır. Ürün satışı azaldıkça ürün için ayrılan raf uzunluğu azalır. Evet, deminden beri söylenmiş olduklarımız aslında aynı şey. Raf uzunluğuyla ürün arasında pozitif bir korelasyon var. Biri artınca diğeri de artıyor. Biri azalınca diğeri de azalıyor. Ve en sonunda da işte şöyle bir cümlelik bir korelasyon analizi çıktısı. Bunun sonucunda korelasyon katsayısı ve P değerimizin 0.05'ten küçük olmasından dolayı korelasyonumuzun anlamlı bir korelasyon olduğu, ilişkinin anlamlı bir ilişki olduğunu söyleyebiliyoruz. Son nokta olarak yine söyleyelim. Bu analizin bize vermiş olduğu sonuç çıktı şudur ki bu markette ürün fazla satmak istediğim bir ürünün rafta ayırmış olduğu mesafesini arttırman gerekiyor. Raf uzunluğunu arttırman gerekiyor gibi bir raporla bunu bizden bu bilgiyi isteyenlere sunabiliriz. Evet, bu şekilde ilk korelasyon analizi örneğimizi, Minitab'la çözdüğümüz korelasyon analizi örneğimizi bitirdik. İkinci örnek için ikinci videoda görüşmek üzere.